Ay sabah olmuş. Kalkayım da elimi yüzümü yıkayayım. Hmm, suyumu şöyle çip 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 çip. Hmm, şimdi çocukları kaldırayım. Çocuklar hadi kalkın bakalım. Tamam anneciğim. Tamam anneciğim, kalkıyoruz. Hadi bakalım. Bugün dışarıdan yemek yiyeceğiz, tamam mı çocuklar? Tamam anneciğim. Tamam anne. O zaman ben buraları toplayayım. Ee, üstümü de giyineyim. Çıkalım, tamam mı? Bugün gezelim. Tamam anneciğim. Şöyle bunları bazayı kapatayım. Ben şöyle üstümü giyineyim. Çocuklar bugün kahvaltıyı dışarıdan yapacağız, tamam mı? Kore yemekleri yiyeceğiz sizinle birlikte. Oo muhteşem. Yuppi. Aa muhteşem. Çok sevindim. Canım annem. Canım kızım. O zaman hadi bakalım gidelim. Gelin kucağıma. Hadi gidelim. İşte geldik çocuklar. Oo, burası ne kadar da güzel anne. Evet çocuklar, burası çok güzel. Ne yiyelim? Hı? Ben pasta istiyorum. Hayır, şimdi kahvaltılık yemek bir şeyler lazım. Aa bakın burada neler satıyorlarmış, yer misiniz? Evet. O zaman hepimize alalım. Kardeşinle sana ve bana. Şöyle. Şunu alalım. Ne tutun bakalım. Başka bir sofraya gidelim.
Gelin bakalım. Büyük bir sofraya gidelim. Hadi siz kardeşinle burada yiyin. Tamam mı? Kardeşin otursun. Ben de diğer masadayım. Tamam mı oğlum? Tamam anneciğim. Hı? Onu bana ver. Hadi yiyin bakalım. İlk önce ben yiyeceğim. Hayır, ben yiyeceğim bir kere. Ya. Tamam çocuklar. Yediyseniz hadi kalkalım. Daha çok işim var benim. Tamam anne. Tamam anneciğim. Hadi bakalım gidelim. Aa, anneciğim burası neresi? Çocuklar benim kargom geldi. Siz burada bekleyin, ben kargomu alacağım, tamam mı? Tamam anne. Tamam anneciğim. <gasps> Acaba ne, ne sipariş etti annem? Bak bir de bir sürü. Çocuklar onlar bizim değil. Sadece ben iki tane ettim sipariş. Tamam mı? Tamam anne. Hadi gidelim. Tamam hadi gidelim çocuklar.
Çocuklar, siz burada uslu uslu oturun, tamam mı? Ben size televizyon açayım. Siz burada oturun, ben de kargolarımı açayım. Tamam anne. Hmm, şöyle açayım. Evet. Da açayım. Çocuklar. Efendim anneciğim. Özellikle sen Mete. Bak sana basketbol topu aldım ikinize. Tamam mı? İkiniz oynayın bununla. Oo, çok teşekkür ederim anneciğim. Yuppi. Kardeşim bak. Aa, ne güzel bir top. Bakabilir miyim? Al kardeşim, bakabilirsin. Vay canına. Neyse ben de buzdolabına bir bakayım bari. Hmm. Aa, kahvaltılık hiçbir şey kalmamış ama. Neyse yarın alırım artık, yapacak bir şey yok. Biz zaten dışarıda yedik. Çocuklar, efendim anneciğim, aç mısınız? Hayır anneciğim, hiç aç değiliz ki. Tamam, o zaman yemek yapmıyorum. Tamam anneciğim. Işıkları yakayım. Çocuklar birazdan yatma saatiniz gelecek, tamam mı? Vaktinizi iyi değerlendirin. Tamam anneciğim. Ben şöyle pijamalarımı giyeyim de yatarken sıkıntı olmaz en azından. Çocuklar neden meyve yemiyorsunuz? Meyve yesenize. Yok anneciğim. Peki ben de o zaman mutfağı toplayayım. Hmm, mutfağı toplayasıya kadar oynasınlar. Sonradan şey yaparım onlara. Hmm, bunlar yıkanmıştı. Şöyle. Tuzları şöyle koyayım. Hmm, tabakları buraya. Şöyle. Bunları üstüne. Şunları buraya koyayım. Reçeli buzdolabına koyayım. Bunları çocuklar yiyor. Şunlar zeytinyağı falan. Ekmek, patatesi buraya koyalım. Hı. Tavamı da buraya koyayım. Mis gibi oldu mutfağım. Bardağımı da şöyle koyayım buraya. Hı. Bence mis gibi oldu. Çocuklar hadi bakalım yatma saatiniz geldi. Tamam anne. Hadi çıkın bakalım orada. Ben sizin yatağınızı açayım. Hadi uyuyun bakalım. Şöyle televizyonu da kapatayım.
Perdeyi kapatayım. Mumları söndüreyim. Hı. Artık ben de yatayım. Şunu söndüreyim de. Tamam. Dışarıdakiler yanmıyor. Artık ben de yatabilirim.